Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Mortis'le savaş topunda oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Mortis savaş topunda en iyi karakterlerden bir tanesi. Hatta en iyisi denebilir ama eskiden en iyisiydi, şu anda değil. Şu anda herhalde Frank en iyi karakter arkadaşlar savaş topunda. Videomuzu uzatmayacağım. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsterseniz daha fazla uzatmadan videomuza hemen maça başlayalım arkadaşlar. Aha düşük kupa geldi. Güzel. Şuradan aldım topu arkadaşlar hemen. Şöyle bir gittim. Arkadaşlar Mortis'te ben bayağı iyi oynuyorum. Şu an bu zıplayacak burada ama ben yemeyeceğim. Bırak kanki topu sen bana. Şu an oyun kasıyor. Niye bilmiyorum. Anlamsız bir derecede kasıyor şu an oyun arkadaşlar. Lan lan arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Dondu ya. Bildiğin dondu. Aga oyun dondu ya. Öldürecek bunlar beni. Attılar golü şu anda. Ya ama ya abi ya şu an bana kesin kızacak. Ha. Arkadaşlar oyun niye bu kadar donuyor ya? Şu an bu ne ya? Ya arkadaşlar ya. Oyun çok donuyor. Arkadaşlar ben şu oyunun donma sebebini öğrenip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunun donma sorununu çözdüm. Artık donmayacak. İnternete bağlanıyorlarmış. Onun için donuyormuş. Artık donmayacak arkadaşlar. Atın onu. Hadi. Tüh. Tüh. Ne oldu la? Allah Allah. Hadi gel bana pas. Gel pas. Gel pas. Öldürdüm. Gel pası. Gel pası. Gel pası. Ya gelsene. Abi şu adamlar 1-0 önde. O Piper zıplayacak kesin şu anda. Tamam zıplasın. Piper'ın zıplamasından korkmadım. Gel. At onu kanka. Gol. Hadi at artık ya, uzatma. At hadi, uzatma ya, tamam. Attık arkadaşlar. Tam 10 saniye kala falan attık arkadaşlar. O gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Aldım seni. Lan oğlum ya, ne yaptım ben ya?
İkinci maçımıza geç. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Oynuyoruz şu anda. Geçtim şu şekilde. Yok, olmadı, gol olmadı. Arkadaşlar videolarımızı artık izlemiyorsunuz arkadaşlar, ne olur izleyin. Bu arada yakında bilgisayarla videolar gelecek. Şöyle bunları bir vurup basalım şunlara. Ulti attım. Ama oyun kastı niyeyse. Bilmiyorum niye. Ultimi atamamışım arkadaşlar ya. Tamam, onu aldık. El Primo'yu aldık şu anda. Ezan okunuyor sokakta da arkadaşlar. Artık bilmem duyuyor musunuz? Oy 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 oy. Oo ya, bunlar hakikaten bir deli. Arkadaş sakın. Hayır. Tamam. Arkadaşlar bunlar sanırım oynamayı bilmiyorlar. Veya arkadaşlar veya hemen troll yapıyorlar ve gol. Güzel. Arkadaşlar Mortis'in 500 kupaya çıktık. Ve 3. maç. Evet arkadaşlar, 3. maçımızla karşınızdayım. Şu an yanımda Erdem var. Erdem de bir Türk. Zaten Erdem isimli başka Türk yok gerçi ama. Evet ve atamadık onu ya. Atmamız lazımdı onu. Atamadık ya. Nasıl atamadık onu? Emz'in şu anda atması lazım. Ama arkadaşlar o da atamadı. Aslında Brock şu duvarı bir kırsa olacak ama ve hadi oğlum, hadi oğlum ve gol arkadaşlar. Evet arkadaşlar, golümüzü de attık. Çok güzel bir şekilde cool bir gol oldu. Bayağı güzel bir gol oldu. Şöyle hemen biz bir gidelim. Gel kanki sen buraya, gel buraya. Öldük. Adama gel dedik, kendimiz öldük. Arkadaşlar bu arada bunlar çok pis bir şekilde geri dönecekler. Öldüremedik. Tamam, bizim Erdem alır onu. Adamsın Erdem. İkisini birden aldı orada. İkisini birden güzel bir şekilde aldı. Ya ne yapıyorsun ya? Ya bir her şeye burnunu sokmaktan bir yürü git ya. Ya ne yapıyorsun? Atıyordum onu orada ya. Ya arkadaşlar. İşte bunun için. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Brock ya? Arkadaşlar şu an bizim Brock oyunu sattı bildiğin. Bildiğin sattı oyunu.
Ve değil. Hayır. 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 Gel. Gel çabuk. Çabuk pas at. Çabuk. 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 Hadi. Hadi Erdem. Erdem. Erdem ne yapıyorsun Erdem? Erdem ne yapıyorsun? Erdem yapma. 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 İnşallah gol yememişizdir arkadaşlar. Erdem tut onu. Erdem tut. Erdem tut. Tuttum. Tuttum. Tamam tuttum. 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 En sonunda tuttum arkadaşlar. Tuttum son anda. Al topu Erdem. Erdem al topu. Şu an topu Erdem'e attım. İnşallah atarız golü arkadaşlar. Hadi. Tamam. Erdem at onu. Hadi Erdem. Hadi Erdem. Ve gol arkadaşlar. Gol attık. Erdem 37-90 attı golü. Helal Erdem, helal. Arkadaşlar hemen dördüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an dördüncü maçımızdayız. Karşı takımda M, Sprout ve Mortis var. Ben şu Emz'e doğru bir gideceğim. Tamam, bizim takım çok güzel. Hem Shelly var bizde arkadaşlar. Bizim savunmamız güzel bayağı. Bu arada arkadaşlar yakında çok uzun videolar gelecek. Ve arkadaşlar yakında canlı yayınlar da yapacağım. Gelin siz. Sen gel. Ya öldüm. Tamam öldüm öldüm. Şu an Sprout bizim kaleyi kapatacak. Hadi. Adamsın be. Helal helal gel pas. Helal helal pas gel. Helal. Atıyorum sana. Atamadım. Şöyle gideyim ben şöyle bir. Hadi oğlum. Ya hadi ya. Tüh. Atamadık. Oyun niye bu kadar kasıyor ya? Oyun çok kasıyor. Niyeyse arkadaşlar. Öldün kanki sen. Tamam. Öldü. Şu an top Mortis'e gidecek. Şu an top Sprout'ta. Güzel. Gel kanka ya. Atamadık onu. Tamam tamam tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Gol mü? Gol arkadaşlar, gol. Helal bizim Shelly'e, Mr. P'ye. O nasıl bir kelime oldu lan öyle? Neyse işte helal olsun. Öldürdük seni. Helal. Ya Shelly ne yapıyorsun ya Shelly? Aha. Hayır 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 hayır. Onun gol olmasına izin veremem. Tamam. Güzel, top şu an bende. Şu an top bende arkadaşlar.
Ve gol mü? Hadi. Atamadım onu ya. Onu ben nasıl atamadım? Arkadaşlar atamadık. İnşallah gol yemişizdir. Yedik ya. Onu orada yapmayacaktım. O hareketi orada yapmayacaktım ya. Dalga geçermiş gibi oldu adamlara ya. Ve şu anda hadi. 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 Ve gol mü? Gol arkadaşlar. İmkansız bir şey. İmkansız bir gol attık arkadaşlar orada. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.